Kadında her ay düzenli olarak sağ veya sol yumurtalıkta bir yumurta hücresi olgunlaşma sürecine giriyor. Burada görüyorsunuz. Daha sonra yaklaşık on dördüncü gününde yumurtlama süreci gerçekleştikten sonra bu yumurta hücresi tüpün içine giriyor. Eğer o esnada beklemekte olan veya yeni gelmiş olan sperm varsa tüpün içinde bir karşılaşma gerçekleşiyor. Yumurta hücresi bir tane ama yüz binlerce sperm var. Yumurta hücresi bunlardan bir tanesini beğenip içine aldığı zaman döllenme gerçekleşmiş oluyor. Aşılamada ne yapılıyor? Bu karşılaşmanın bir anlamda garanti altına alınması sağlanıyor. Erkek spermini verdikten sonra laboratuvarda yıkama denilen bir işlemle bu spermlerin en hareketli olanları ayrıştırılıyor. Burada görüyorsunuz. Sonra plastik bir enjektöre çekilerek teslim ediliyor. Daha sonra yumurtlama gününde kadın jinekolojik muayene masasındayken rahim içine, intrauterin rahim içi demek, plastik bir aletle veriliyor. Yumurtlama döneminde olduğu için kadın, tüpün içine giden spermler yumurta hücresiyle karşılaşıyor ve bu hareketli spermlerden yumurta hücresi bir tanesini beğenip içine aldığı zaman döllenme gerçekleşmiş oluyor. Ve işte beklenen adet gecikince görmek istediğimiz görüntü.